Evet. Bugün görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar Morsa'nın hesabındayız. X R altı Morteza'nın hesabına fulllemeye geldik. Şimdi sandık açılım yapacağız. Arkadaşlar Morsa bugün yok. Çok çok üzgünüm. Tek başımda sandık açılım yapıyorum. Ekip yok bugün. Kim?
Evladım ben geldim.
Kaka?
Niye ağlıyorsun lan?
Kanka seni görünce çok duygulandım. Sensiz sandık açılım yapıyordum. Çok özlemiştim.
Ağla canım kardeşim be. Ağlama.
Şimdi bugün arkadaşlar Morsa da geldi görmüş olduğunuz gibi.
Selam.
Ee, evladım geldi be. Bak fazla bir şey toplamamışsın. Bok.
İyi toplamışsın lan.
Bok. Hepsi bok. Ben daha fazla topladım, bir bok çıkmadı. Şimdi kanka hemen videoya geçelim. Öyle like isteyelim.
Hmm.
Arkadaşlar fark ettim ki ben like istemeyince atmıyorsunuz.
Aynen. Like atın videoya.
Kaç like gelsin?
Ha, kaç like gelsin? yüz like gelsin. yüz like.
Oha! Hmm, artık gelmiyor o kadar.
Gelsin be. Kaçıncı bölüm lan? Sandığı açılımı.
Ee, bu arada kaçıncı bölüm bilmiyorum. Montajda gözükecek bu, e, büyük ihtimal. Kaçıncı bölüm bilmiyorum.
altı.
Ve özel yeni yıl paketi.
Sandıkları aç adam. Ha?
Bu ne lan? O zaman hepsini bunlardan alıyorum.
Hepsi öyle.
Ee, bu arada arkadaşlar sandık açıyorum diye hemen burada e, şey keselim. Vergimizi keselim buradan. Of. Oysa ben her zaman sakinim kardeşim. Sen bir dakika bana bir sal.
Kanka onlar çok iyi diyor lan. yüz parçacık.
Bu kadar bir tane.
Tamam hadi. Hadi.
Bu neymiş?
Çok parçacık geldi en azından.
Evet. Sandık parçacığı. Bu ne? E, ne boksa şey. Ha, kahraman sandığı.
Evet.
dokuz haftadır sen sandık topluyor. Arkadaşlar ben sonda şunları parçalayacağım.
İlk malzeme geçelim.
Hatta şimdiden iki yüz kırk altı oldu bile.
Aynen.
kırk iki tane premium var. M yediyi sana alalım mı?
Alalım.
Bir tane sen aç. Onlu yapıştır.
Aynen. Bir ben bir sen. Hadi bakayım. Ha söyle verme lan.
Evet. Bok. Bok.
Bir bok daha. Bir bok daha.
Bak bok bok.
<laughs>
Aa. Tamam o zaman ne yapalım biliyor musun? Geçli geçli sen aç bunları.
Olmadı. Tamam hadi.
Dur şunu geçelim. Bok. Bu. Aa.
Aa. O süresiz bir şey çıktı lan.
Tamam tamam sakin ol. Geçi kaldıralım, bitti.
Bitti mi lan?
Bitti mi?
Of.
Of. Bu ne ne demek oluyor?
En azından doldu.
Bu iki.
Aha süresiz bir şey çıktı.
Aa, üç, dört, beş.
Neydi lan? Bakar sonra da. Kaç tane oldu lan? Bir bakalım emin olalım. Fazlası yavaş fazlası ya da tamam.
Tamam altı.
Tamam.
Dur dur geçe kaldıralım.
Tamam geç kaldı.
Bana güveniyorsanız geldi. Takipçilerim için geldi. Takipçilerim için. Ben
Tamam. <laughs> He çıkmadı. iki yüz otuz bir diyelim. Aa.
abi hiç ellemiyorum. Elledim ama. Aga be, aga be, aga be.
Hele.
Geldin bu arada, gelmedi. Sen geldin, gelmedi. Oğlum malzeme sandıktan daha boş var bu arada klasik sandık.
Aynen. Pardon.
Bir şey geldi.
Ha.
Şu ekran parlamadı.
S K S ver. Puh, amına kodum oydu.
Yani şey veriyor lan.
Kırmızı kas yok, kırmızı kafalı ve kırmızı set.
Ben tahmin ettim.
Kırmızı set yok lan, gümüş parçacık. Heh, set geldi. Ha, neyse alalım.
Eminim.
P U B G ne, yani ya kardeş. Verdin. Allah kahretsin.
Ne bok
Yeri değdi an. Yeri değdi an. Am...
Uf tam orada. Tam orada.
Bence yeri değmedi de neyse.
Değdi de. İyi bomba iyi, fena değil.
Oo, Şam'dan muhafız bombası güzel.
Güzel.
Bak izle. İzliyor musun? Hadi lan M yedi yüz.
Oho.
Bak M yedi yüzü alırım demiştim P U B G.
M yedi skinim yoktu lan. M yedi skinim yoktu lan. Bir geldi.
Altın Bahar M yedi yüz altmış iki. Bu arada M yedi yüz sende vardı. üç yüz ucelik M yedi yüz.
Ha sadece o var işte.
Aga be abi M yedi yüz bana çıkmadı ya. Gerçekten şu an onu sinirliyim.
E başka da bir şey çıkmadı. Bir destansı ver lan.
Al. Bak bu geldi. Geldi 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 geldi.
Bir destansı daha. Bir efsane çık lan bari. Oğlum lan. Geldi da yok lan yok.
Bunları görüyor musunuz? M dört var kanka, gitmemiş.
Git. Ha git.
Klasik sandığa yine geldik yine. Sen basmazsın sağ olasın. Bir şey diyemiyoruz.
Sıra sende. Vermez ki bu. Bari efsane bir şey versin ha.
Geldi bu arada. Abi şu spek miymiş ne? Bırak artık şunları dedim gibi ve ooo.
Oo. Güzel lan güzel güzel.
M yirmi dört gerçekten güzeldi. Bana gelmedi, bana gelmedi.
Bakayım.
Nasıl çok güzel lan bu.
Güzel lan çok iyi çok iyi çok iyi. Bu değil lan.
Hmm.
Bu. Ha bu.
Ha ben de diyorum.
Evet.
<laughs> Uy. O harbi güzel.
Güzel lan. Güzel.
Harbi güzel. Buz diyarı mı? Gelmedi. Tamam, buz diyarı da geldi. Buz diyarı gelirse benden size beş tane Royal Pass.
Oo.
Of. Başka ne istiyorsun orası?
Geliyor mu lan? Oo yüz.
Şarkı bas bas bas. Allah kahretsin. Bas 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 bas. Şarkılar şarkılar. Aman. Geldi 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 geldi.
Güzel, güzel çık.
Evet. Tamam. Buz diyarı çık, buz diyarı çık, buz diyarı çık, buz diyarı çık, buz diyarı çık.
Çık, güzel çık, güzel çık, güzel çık, güzel çık, çık. Çık lan.
Geldin. Buz diyarı.
Çık, çık, buz çık, çık.
Ama siktim.
<laughs> Tamam son kaldı.
Son sandık. <laughs>
Oğlum otuz yüksek değil mi?
Aa, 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 bir sandık daha var.
Kaç tane verdi lan? Tamam, tamam.
Tamam, hazır mısınız beyler? Bak. Demedim mi son sandıktan buz diyarı çıkacak diye. İzliyor musunuz? Bak bu boş. Bunu bakma bile. <laughs>
Ne lan? İki, o fena.
Parti muhafız başlığı. M yirmi, muhafız M yirmi dördü de aldık.
Gel. Aldık.
Seti de geldi bu arada. Geldi mi?
Geldi, geldi, geldi.
Altta. Tamam, seti gelmedi.
Aşık deniz avcısı.
Güzel lan, güzel şeyler çıkarttık lan.
Oo, ne kimsin oğlum sen?
<laughs>
Bunlar ne? Böyle arkadaşlar ben kanalı kapatıyorum bu arada.
Son sandık.
Ben istemiyorum. Evet, çok güzel, otuz oldu sonuçta. Ve söz söz diyorum.
Son sandığımız geldi.
Son sandıktan da buz diyarımızı alalım.
Son sandığımız.
Ve başka sandık yok görmüş olduğunuz gibi.
Yok mu ya? Yok.
Yok. Sun geldi. Gelmezse karlı havada buz diyarı sandığı açacağım. Efsane ama güzel çıktı bu arada. Ne kafalık da burada.
İyi, kafalık burada.
M yirmi dört ile bak ne yaptım ama hesabım olsa. Ay kabul et lan.
Oo, iyi. Fena görünmüyor. Fena görünmüyor kanka.
Fena görünmüyor. Bu arada arkadaşlar emoji de yapalım. Ah. Karı nereye attı? Buraya atması lazımdı aslında. Başarım olanı da aldık bu arada.
Ya. Ya sandık.
Dört tane daha klasik sandık. Buz diyarı gelmedi mi?
Ha.
Bak Morsa bugün P U B G sana ne diyor biliyor musun?
Hadi gelecek.
O buz diyarı alacaksın diyor.
Bu ziyareti çıkaracaksın. <laughs> Çıkaracağım.
Buz diyarı aldık. Buz diyarı aldık. Geçtim.
Ha, bu son, son bir. Puh. Tamam.
Hadi bakayım. Son sandık.
Ha, son sandık.
Bu gerçek son sandıkmış bu arada arkadaşlar.
Aynen.
O yüzden ne yapıyoruz?
Başka yok. Başka sandık yok.
Dışarıda kar yağıyor arkadaşlar. Bak karı aldım. Ah. Olmadı. Karı bir daha aldım. Ah. Bak kar koy biraz.
Nasıl?
Kar, kar. Buz diyar lan, buz yap şu silahı.
<coughs> Ana.
Hop. Oo. Bir an mutlu oldun değil mi? Bak bir an, bir an geliyor sandın.
<laughs> Çıkacağını zannettim lan.
Diyor. Neyse arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok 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 iyi bakın. Morsa abimiz görmüş olduğunuz gibi çok şanslı. Beyler biz unuttuk ha bu arada ha. Bu bok değil ha bu, bu arada. Nereye gitti lan o? Var burada.
O en güzel, en güzel bu. Uf, bunu kullansa iyi. İyi. Bunu kullanacağım.
Of. Burada ne var? Uzi var. Uzi kalsın falan filan. Bu, <clears throat> bu arada dur ben bir daha bakayım. Çıkartmadıysa. Of. Bu ne lan?
<laughs>
<laughs> Oğlum dur lan.
Sesi.
Bu arada arkadaşlar benim Godzilla çok güzelmiş lan.
Uf.
Of. Arkadaşlar görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Bye bye.
Like, like atmayı unutmayın.